Ardiye Podcast'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben anlatıcınız ve Ardiye'nin daimi sakini Umut Açık. Bu hafta sizlerle içerisinde bulunduğumuz yirmi birinci yüzyılda gittikçe anlam ve önemini kaybeden bir kavram üzerinde durmaya çalışacağız. Naiflik. Eğer sizler de hazırsanız başlayabiliriz. Naiflik. Türk Dil Kurumu naifliği saf, temiz ve deneyimsiz olma haliyle bağdaştırıp bu şekilde tanımlamayı tercih etmekte. Peki sizler? Sizler bu kavramı nasıl tanımlamayı tercih ediyorsunuz? Onu bir saflık, bir deneyimsizlik veya bir zayıflık olarak mı yoksa bir güç ve erdem olarak mı görmektesiniz? Kendi içerisinde cevaplanmaya muhtaç olan bu soruların yanında kesin olan bir şey varsa, naiflik kendi içerisinde doğallığı, içtenliği, saflığı ve samimiyeti barındıran çok katmanlı ve güzel bir kavram. Peki bir kavramdan saflık veya temizlik olarak bahsetmek aslında kendi içerisinde saf ve temiz olmayan hali de barındıran bir tanımlamayı ortaya çıkarmaz mı? Bu sebeple naifliğin insanın asıl özünü, çekirdeğini oluşturan bir kavram olduğunu söylemek ne kadar yanlış olabilir? Toplumumuzda bazı insanlar naif olarak adlandırdığı veya tanımladığı kişileri e, küçümseyici bir tonda tabii ki de hayalperestlikle, çocukluktan kopamamayla, gerçeklikten uzaklıkla bağdaştırmakta. Ancak kendi içerisinde oldukça tek tipleştirici ve daha katı bir tutumu barındıran bu tanımlama süreci bir anlamda içerisinde bulunduğumuz bu yirmi birinci yüzyılında kişilerin dillerine olan yansıması. yirmi birinci yüzyıl, yani içerisinde yaşadığımız bu çağ oldukça vahşi ve zalim bir dönem. Takdir edersiniz ki bu noktada naiflik kavramının yozlaşması ve bozulmasıyla bağlantılı olarak insanın temiz ve saf yönünün çeşitli dış etkenlerle, özellikle de hayal kırıklıklarıyla aşınması sonucunda naif olarak adlandırdığımız bazı insanların naifliğini parça parça kaybederek içerisinde bulunduğumuz dönemin bir prototipi olarak, bir örneği olarak adlandırabileceğimiz çevremizdeki diğer insanlara yavaş yavaş dönüştüğünü de görmekteyiz. Bununla beraber tabii ki de bu sürece ayak direyen, e, belirli oranda naiflik çerçevesinde sadık kaldığı kavramlar üzerinden bu mücadelesini sürdürmeye çalışan bazı insanlara da çevremizde rastlamamız oldukça mümkün. O halde naiflik kavramı çerçevesinde iki cephe olarak sunduğumuz bu insan tiplerinden hangisi tam olarak naifliği yansıtmakta? Dediğim gibi bunlar kendi içerisinde cevaplandırılmaya oldukça muhtaç ve üzerine farklı farklı bölümlerin de çekilebileceği çok katmanlı sorular. Hem e, aynı sorular üzerinde dönüp dolaşıp sizleri daha fazla sıkmamak hem de konuyu biraz daha ilerletmek amacıyla şöyle bir soru sorulabilir. İçerisinde bulunduğumuz modern dünyada naif kalabilmek mümkün mü? Veya mümkünse ne kadar?
Bana kalırsa modern dünyada, yani içerisinde bulunduğumuz dünyada naif kalabilmek kendi içerisinde belli bir meydan okumayı ve belli bir erdemi barındırmakta. Çünkü hızla değişen, hatta bu hızlı değişim sebebiyle zaman içerisinde parça parça kendisini de tüketen bir dönem ve çağın içerisinde bulunduğumuz denklemde naiflik çoğu zaman her şeyin öz ve saf halini de korumayı, algılamayı veya ona sadık kalmayı barındıran bir kavram. Yani bir anlamda naiflik tırnak içerisinde kirlenmemiş bir bakış açısını, içtenliği, saflığı, samimiyeti barındırmakta. Peki neden bu kavramlar veya bu tutum bazı insanlara zayıflık olarak gelmekte? Çünkü insanlar veya içerisinde bulunduğumuz dönemin bu bahsettiğimiz insanları ilk bölümümüzde de ele almaya çalıştığımız acı kavramı çerçevesinde söylediğimiz bazı durumlarla bağlantılı olarak bir performans, bir başarı ve bir vitrin toplumunda yaşadığından ötürü özellikle kendilerinin de en başta sahip olduğu fakat süreç içerisinde yitirdikleri duygulara bazı insanların sadık kalmasını veya bazı insanların bunu belli oranda korumaya çalışmasını veya bunu başarmasıyla bağlantılı olarak e, belirli oranlarda mevcut sistemin aslında küçük ölçekli temsilcileri haline gelmekte. Bu durumda tabii ki de söz konusu naif insanların tavır ve tutumlarını zayıflık olarak addetmekte ve kendi içerisinde aslında ötekileştirip yaftalamakta. Kendilerinin gösterdiği sert ve katı tutumu veya hayat devam ediyor şeklinde özetleyebileceğimiz bakış açılarını bunu yeni dönemin bir güç göstergesi olarak ele aldıklarını söylemek mümkün. Peki naiflik, yaş aldıkça kaybedilen bir duygu mudur? Bu aslında e, soruyu sorduğumuz muhatabın hayatı algılayış biçimiyle, deneyimleme biçimiyle, hayatı özümseme biçimiyle veya nasıl yaşadığıyla, yaşarken nelere tutunduğuyla, hangi kavramları kendisi için önemli addedip bunları göz önünde bulundurduğuyla veya kendi hayatı içerisinde meydana gelen veya deneyimlediği, yaşadığı kırılmalarla bağlantılı cevaplandırabileceğimiz çok katmanlı sorulardan birisi. Bununla bağlantılı olarak söylenebilir ki aslında bu sorunun cevabı hem hayır hem de evet olabilir. Kişilerin acı eşiklerinin ne kadar yüksek olduğu detayını da kendi içerisinde barındıran bu durum bir anlamda kişiden kişiye değişebilir. Dediğim gibi kişinin başından geçen deneyimler veya bu deneyimlerin yıpratıcılığı kişinin naifliğini veya iyi niyetini kaybetmesine sebep olabilir. Bununla beraber söylediğim gibi palyatif bir toplum içerisinde, yani acıdan kaçmaya meyil eden bir toplum içerisinde yaşamamızla bağlantılı olarak gene söylenebilir ki kişi e, ben bir daha bu şekilde acı çekmemeliyim veya ben bir daha bu şekilde bir denklemin içerisinde bulunmamalıyım gibi çok insani aslında kendi içerisinde bir korumacı e, zihin ve tutum içerisine girerse gene naifliğini veya iyi niyetini kaybedebileceğini söyleyebiliriz. Bununla beraber tabii ki de insan toplumsal bir yaratık ve toplumsal bir hayvan olmasıyla bağlantılı olarak e, toplumsallaşma sürecinin sekteye uğramaması veya topluma e, entegre olabilmesi adına bazı iyi niyet ve özelliklerinden fedakarlık edip bunlardan feragat edebilir. Bu bağlamda da gene iyi niyetini veya naifliğini kaybetme yoluna kişi gidebilir. Ama bunun tam karşısında naifliğini korumayla bağlantılı olarak da şunlar söylenebilir ki eğer kişi naifliğini içerisinde bulunduğu döneme karşı etkili bir silah olarak, yani bir güç noktası, bir güç göstergesi olarak görüyorsa ve bunlarla birlikte tabii acı çekmekten kaçmıyor ve acı eşiğini olabildiğince yükseltiyorsa, içerisinde bulunduğumuz bu toplumdan bahsediyorum veya bu dönemden bahsediyorum. Bu anlamda naifliğini kaybetmektense naifliğini aslında kendi kalkanı haline getirebilir veya naifliğine sadık kalabilir. Veya gene bununla bağlantılı olarak aslında ilk bölümde de bağlantı kurmanın gene mümkün olduğu bir nokta olarak şu söylenebilir. Naiflik temelinde başka insanların da benzer acılar yaşaması durumuna karşı bir duyarlılık geliştirilebilir ve o bahsettiğimiz öteki konumundaki insanın da naifliğini koruması adına kendisi bir takım e, uğraşlara veya kendisi de bir takım eylemlere girişebilir. Özetle veya toparlamak maksadıyla şu söylenebilir ki e, ilk gençlik dönemlerini de içerisine alan, yani yetişkinliğe kadarki geçen süreçte naiflik aslında her insanın kendi içerisinde var olan bir öz, bir çekirdek. Ama yetişkinlikle birlikte gerçek olarak addettiğimiz hayatın içerisine giren insan için naiflik aslında koruyup kollayamayacağının hayatı deneyimleme biçimiyle bağlantılı ve buna paralel olan bir seçim haline geliyor. Kişi naif de kalabilir, naif kalmayıp bambaşka bir şekilde hayatı farklı bir şekilde deneyimleyip o şekilde de yoluna devam edebilir. Bu anlamda naiflik aslında kişinin yetişkinliğe adım atma sürecinde nasıl bir yetişkin olacağına dair de kararları kendi içerisinde barındıran ve ilk başta da söylediğim gibi çok katmanlı bir kavram olarak karşımıza çıkmakta. Bütün bunların yanında gene konuya belirli oranda bir derinlik katmak adına hem de biraz daha aslında konuyu e, derinlemesine ele almak adına e, değinmek istediğim bir noktada nezaket ve naiflik kelimeleri. Nezaket, naiflikle oldukça yakın gözükse de kendi içerisinde belirli bir farkı içeren bir kavram. Çünkü naiflik, nezaket gibi sonradan öğrenilen bir kavram değil. En azından bu kayıt çerçevesinde söylediklerimiz bu doğrultuda değil. Çünkü naiflik bu anlamda insanın özünden geleceğine, yani yetişkinliğine taşıdığı ve yetişkinlikte ise bundan kurtulup tırnak içerisinde tabii bundan kurtulup kurtulmayacağını veya bunu koruyup koruyamayacağına dair belli olan da bir kararı da içeren bir kavram olarak karşımıza çıkarken nezaket kişinin içerisinde bulunduğu toplumsal kurallara bağlı olarak yaşama veya bu kuralları baz alarak diğer insanlara karşı duyduğu belirli orandaki saygı ilkesiyle ilişkili bir kavram olarak karşımıza çıkmakta. Ama bu iki kavramı aynı potada eritmemizi sağlayan bir durum varsa ki o da şudur.
Ee, gündelik hayatın bu vahşi koşturmacası, kalabalığı, sertliği ve duyarsızlığı çerçevesinde hayatı insanlar için daha yaşanılır bir hale getiren iki ana kavram olarak aslında karşımıza çıkmakta nezaket ve naiflik. Bu dediğim gibi bu iki kavram her ne kadar birbirine yakın dursa da birinin sonradan öğrenilmiş, birinin ise insanın özünden geleceğini taşıdığı bir kavram olması sebebiyle birbirlerinden ayrılmakta. Ama bu konu bağlamında belki de eklenebilir veya söylenebilir ki naiflik kendi içerisinde duygusal yönü çok daha kuvvetli bir kavram olarak karşımıza çıkarken nezaket kendi içerisinde çok daha mantık kavramının ön planda olduğu bir tanımlamayı barındırmakta. Dediğim gibi her ne kadar birbirlerine benzeseler de aslında taban tabana birbirlerinden ayrılan ama bir anlamda da birbirlerini besleyen iki kavram olarak karşımıza geldiklerini söyleyebiliriz. Buradan geçmek istediğim bir diğer konu ise naif insanların yaşadıkları hayal kırıklıkları. Naif insanlar hayal kırıklıklarını nasıl yaşarlar? Çevrenizdeki insanlarda veya çevrenizdeki naif insanların hayal kırıklıklarını nasıl yaşadığını deneyimlediniz veya gözlemlediniz veya bunun üzerine daha önce hiç düşündünüz mü? Burada da aslında iki tane farklı yanıt verilebilir. Naif insanlar veya bu bahsettiğimiz naif insanların diğer özellikleriyle bağlantılı olarak hayal kırıklıklarını, öfkelerini, aşklarını, sevgilerini nasıl yaşadıkları bir anlamda aslında naiflik harici diğer özellikleriyle bağlantılı bir durum. Bir anlamda bunu sessiz de yaşayabilirler. Kendi içlerine daha içe dönük bir şekilde de yaşayabileceklerken daha dışa dönük ama naif olma özelliğini de koruyan insanlar bu anlamda öfkelerini veya mutluluk anlarını, hayal kırıklıklarını sessiz yaşamayabilirler. Daha dışarıya, daha patlamacı bir şekilde bunları göstermekten çekinmeyebilirler. Ama dediğim gibi mevcut özellikleriyle bağlantılı olarak bu farklılaşma ile birlikte ortak bir noktaları vardır ki o da şudur. Naiflik çerçevesinde insanlara karşı duyduğu iyi niyetin belirli bir oranda aşınması durumu. Özellikle kendi içerisinde belirli oranda bir yıpratmayı da içeren bu durumla bağlantılı olarak bu insanların bağ kurmalarının gitgide daha zorlaşması, içtenliklerini yaşama noktasında biraz daha çekincelerinin ve tereddütlerinin kendi içerisinde barınır hale gelmesi, bu noktada hayatı algılayış ve deneyimleyiş biçimlerinde biraz daha sertleşmelerin yaşanması, bu insanların hayatta karşılaştıkları hayal kırıklıkları veya öfke nöbetlerinde veya beklentilerinin karşılanmaması durumunda yaşadıkları aslında e, genel durumlar veya genel tepkiler olarak karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. Tabii ki de belirli oranda bunu tek tipleştirici bir sonucu olduğunu söylemek güç. Yani bu noktada bazı naif insanların bu süreçten güçlenerek çıktıklarını da gene söylemek mümkün. Bu anlamda hayat kendi içerisinde pek çok farklı kanaldan beslendiği ve pek çok farklı kanaldan yaşandığı için bu noktada bir kısmı dediğim gibi kendi naifliklerini veya içtenliklerini bir parça aşınması sonucuyla e, karşılaşabilecekken bir kısmı da bu anlamda tırnak içerisinde bir kabuk bağlayıp e, aslında sanki bu olay olmamış gibi davranıp hayatına devam edebilir ama içtenlik noktasında veya içtenliğin aşınması veya belirli oranda kaybedilmesi noktasında bir ortak sonuç oluştuğunu söylemekte bence bir beis yok. Bununla beraber konuyu derinleştirmek açısından belki şöyle bir ilave daha yapılabilir. Ee, naif insanların ortaya çıkış sürecindeki psikolojik temeller aslında veya psikolojik etkiler. Bu anlamda anılması gereken isimlerden birisi ünlü psikolog Erik Erikson'un teorisi aslında. Bu teoride şu, e, yaşamın ilk evresini güvene karşı güvensizlik olarak addediyor veya teorisinde böyle konumlandırıyor Erikson ve burada özellikle bebeklik dönemlerinde sevgi ve ilgi gören, ihtiyaçları belirli oranda karşılanan bireylerin dünyayı daha güvenilir olarak algıladıklarından dem vuruyor. Bunun da bahsettiğimiz kişilerde özellikle başlangıç noktasında, yani bebeklik döneminde temel bir güven duygusunun yerleşimine sebep olduğunu ve paralelinde de aslında naiflik dediğimiz durumun ilk tohumunun buradan filizlendiğine e, atıfta bulunuyor. Bu anlamda naif kişilerin dünyaya iyi niyetle yaklaşmasını aslında onların yetiştiriliş biçimlerinde veya ailelerinden aldıkları o yoğun güven duygusuyla bağlantılı olarak aslında dünyayı güven çerçevesinde algılayıp yorumlamalarıyla bağlantılı bir durum olarak karşımıza çıkmakta. Bununla beraber tabii ki de güven duygusu bir anlamda karşıdaki insanla veya toplulukla, daha genel olarak bakarsak toplumla empati yapma durumunu da bir arada e, getiren bir olgu. İlk bölümde gene bahsettiğimiz acıyla bağlantılı olarak kişi eğer empati duygusuna sahip olacaksa veya empati yapacaksa bu anlamda karşıdaki insanın acısını anlayabilmek için kendisi de belirli oranda bir acı çekmiş e, olmak durumunda olduğundan dem vurmuştuk. Bu noktada aslında naiflik kavramında da benzer bir tanımlama yapabiliriz. Yani kişi karşıdaki insanın duygularını veya fikirlerini, düşüncelerini algılayacaksa, bu anlamda bir empati e, yapacaksa veya bu yola girecekse bunun için belirli oranda bir naifliği de kendi içerisinde barındırmak zorunda olduğunu söylemek bence çok yanlış bir ifade olmayacaktır. Özellikle de kaydın ilk başında söylediğim gibi bazı insanlar tarafından naif olan bireylerin e, zayıf bireyler olarak addedilmesi tam olarak bu noktadan kaynaklanmakta. Çünkü samimiyeti, saflığı, içtenliği ve empati duygusuna sahip naif bireyler zayıflıklarını göstermekten aslında çekinmezler. Zayıflıkları üzerinden bir samimiyet inşasında bulunurlar. Karşılarındaki insanların da zayıflıklarını göstermesinden çekinmemelerini, bu noktada e, insanların tırnak içerisinde iyi günlerde birlikte olmasının çok daha kolay olması haliyle bağlantılı aslında kötü günde onun yanında olmasının çok daha önemli olduğu fikriyatından kaynaklanır bu durumda. Özellikle bahsettiğimiz gibi birbirlerine zayıflıklarını gösteren insanların birbirine ihanet etmesi veya birbirlerine hayal kırıklıklarına uğratmalarının e, normal bir arkadaşlık ilişkisine göre çok daha zor olduğu fikri veya gene düşüncesi bu insanlar aslında daha düşük düzeyde şüpheci bireyler haline getirmekte. Bu anlamda da naif bireylerin kırılması veya hayal kırıklıklarına uğraması içerisinde bulunduğumuz dönemde aslında oldukça kolay Ve bu anlamda da etrafımızda gene çok sık rastlanır hale gelen e, olgulardan birisi olarak karşımıza çıkmakta. Son olarak hem konuyu bağlamak hem de daha önce yapmadığımız bir şey yapmak adına e, edebiyattaki naif bazı karakterler üzerine de birkaç kelime etmek istiyorum. Bu bağlamda ele almak istediğim ana karakter aslında Murat Gülsoy'un Ressam Vasıf'ın Gizli Aşklar Tarihi isimli kitabından Ressam Vasıf karakteri. Oldukça kısa sürede iki kere okuma deneyimine kavuştuğum bu kitabın baş karakteri olan Ressam Vasıf aslında bütün bu kayıt boyunca anmaya ve bir parça da olsa açıklık getirmeye çalıştığımız naif bireylerin bence son dönem edebiyatındaki en önemli temsilcilerinden birisi olarak karşımıza geliyor. Bu noktada kitaptan içerisinde naiflik kokusunu yoğun bir şekilde aldığımız bir pasajı okuyarak aslında bu haftaki kaydı sonlandırmak istiyorum. Bilmem ki anlatmalı mı bunları? Doğru olur mu? Öyle mi dersiniz? Her şey anlatılabilir mi? Dün gece hiç uyutmadı bu mesele beni. Sabahı zor ettim. Ezan okunurken dalmışım. Bir uyandım ki güneş iyice yükselmiş. Bugün sabah ritüelini kaçırdım anlayacağınız. Eski aile hikayelerini ya da bir takım kavgaları kurcalamanın manası nedir diye düşündüm durdum. Eğer anlatmazsan tüm bunlar eksik kalacak. Misal şu duvarda asılı kadın portresi. Kim olduğunu bilmeyen için ne mana ifade eder ki? İşte o zaman içimden bir başka Vasıf çıkıp konuşuyor. Bu benden çok daha aklı selim bir Vasıf. Diyor ki eğer sanat eseri yeterince kuvvetliyse kendi başına ayakta durur. Sanatçının onu anlatmaya çalışması nafile bir çırpınıştır. Hakikaten de öyledir. Neticede sanat aşk gibi bir şeydir. Bir insan düşünün ki kendisini karşısındakini anlatarak aşık etmeye çabalıyor. Hayır dedikçe üsteliyor, tartışıyor. İlle de beni sevmelisin diyor. En doğru kişinin kendisi olduğunu mantık yoluyla kanıtlamaya uğraşıyor. İkna yoluyla aşk romans değil, acılı komedi olur ancak. Eseri de anlatmaya çalışmak beyhude bir çaba o manada. Eser ile ona bakan kişinin arasında bir çekim olur ya da olmaz. Bu, meselenin sanatla alakalı kısmı. Ama benim asıl uykumu kaçıran işin şahsi yönü. İnsan kendi hayatını anlatırken ne kadar objektif olabilir ki? Otobiyografiye oldum olası şüpheyle yaklaşırım. Dostoyevski'nin romanındaki yer altından seslenen adamın söylediği gibi insan tam manasıyla kendini anlatamaz. Ya abartır, yüceltir ya da aşağılık kompleksiyle yerin dibine geçirir. Hem sonra bunlar hassas mevzular. Yeğenim okursa iyice benden nefret edecek. Belki de kendimi ona affettirmek, gözüne girmek için vakaları kendi lehime çevirerek anlatacağım. Velhasıl bir o yana bir bu yana dönerek sabahı zor ettim. Ardiye Podcast'in bu haftaki bölümünde sizlerle birlikte naiflik kelimesinin sözlük karşılığına, naifliğin insanın özünü oluşturup oluşturmadığına, insanın yozlaşmasına ve bozulmasına, naif olmanın bir zayıflık mı yoksa bir güç mü olduğuna, modern dünyada naif kalabilmenin mümkün olup olmadığına, yaş aldıkça naiflik duygusunun kaybolup kaybolmadığına, gündelik hayatta nezaket ve naiflik kavramlarına, bununla beraber naif insanların yaşadıkları hayal kırıklıklarına kendi çapımızda değinmeye çalıştık. Bu bölüme dair soru, yorum ve görüşlerinizi bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip ederek belirtebilir. ardiye podcast at outlook nokta com başlıklı mail adresimizden bize e, ulaşabilirsiniz. Haftaya yeni bir kavram üzerine yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.